Büşra'cığım ne yapıyorsun burada kuzum?
Bunlara bakıyorum.
Aa, harfler mi var burada? Hadi gel bakalım, öğrendiğin harfleri söyler misin anneciğim bana?
A, B, C, bu neydi?
Ç.
Ş, E. Aa, arkadaşlar bakın.
Oo, biz orayı hiç görmedik. Çok güzel. Büşra'yı kaybettim. Büşra'yı kaybettim. Büşra'cığım.
Hadi bakalım beyefendi.
Gidebilir misin?
Hadi bakalım Timur Bey.
Seni görmüyorum ama.
Çocuklar da
<laughs> Gitti arkadaşlar, şu an görmüyorum Büşra'yı. Nerede çıkacak? İşte orada. Evet. Rapunzel misin sen? Geliyor, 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 geliyor.
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Çok mu eğlenceliydi?
Aa, arkadaşlar bakın sincapa bineceğim.
Rapunzel'in kulesine yine çıkmak ister misin?
Arkadaşlar bakın şimdi ben panda oluyor.
Kulesi. Büşra, biz en son harfleri... Bakayım bir. <laughs> Biz harfleri öğreniyorduk ama. Hadi gel buraya.
Aa, sincapı getireceğim.
Gel bakalım. Neyi getireceksin?
Bu çalışıyor mu? Yok, çalışmıyormuş.
Yok, o çalışmıyor anneciğim. Hadi harflere devam edelim sonra, tamam mı?
Aa, ağaç adam da orada varmış.
Harfleri tekrardan.
B mi C miydi?
Hayır, tek göbek o. Hangisi? Harfe bakar mısın? D.
D. <laughs> Unuttum.
Arkadaşlar bu arada Büşra okula başlamadı daha. Evde kendi kendine öğrenmeye çalışıyor. E.
E, F.
Hı hı. Sırayla söylemene gerek yok.
Bunları bilmiyorum.
Hangilerini biliyorsan onu söyleyebilirdin. Neyse arkadaşlar, söylemek istemiyor galiba Büşra.
Arkadaşlar şimdi bir şey bakacağım. Aa, bakın.
Hayvanlar ne yer? Onu mu yapacaksın?
Bunu yapacağım.
Yap bakalım.
Bakın çok güzel.
Evet. Tavşanı şeye götürmen gerekiyor ama. Tavşanı havuca götürmen gerekiyor bak.
Tamam.
Tavşanı alıyoruz. Havuca götürüyoruz.
Ağaça getireceğim.
Evet.
Şimdi
Fare ne yer? Neyi sever?
peynir.
Tamam. Peynire götürüyoruz.
Şöyle peynire götürdüm.
Evet, şimdi de biz bu tarafa geçiyoruz.
Buraya geçelim.
Şimdi ne? Bakalım bakalım.
Ay bu çalışmıyor. Şöyle.
Güneş nereye gitmeli?
Şimdi güneş böyle gidiyor.
Eve gitsin.
Buraya geldi. Evet, kıpırdamıyor.
Diğerine?
Aa, burada bakın arkadaşlar.
Nerede bu ya? Bu nerede? Bu nerede?
Bakın arkadaşlar.
Evet. Ama hangisi onu söylemen gerek. Kareyi, üçgeni hepsini söylemen gerek.
Yuvarlak.
Yuvarlak değil, daire.
Bu daire, üçgen, daire, üçgen ve kare. Kare, üçgen, ne diyor bunun adı?
Neydi? Sen söyle, ben söyledim sana. Daire.
Daire, kare, üçgen, kare,
Aferin. Arkadaşlar Büşra Naz bunları yaparken siz de abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
dörtgen.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.